TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Fenerbahçe, Christian Medina'yı yaz transfer döneminde kadrosuna katamamıştı. Ancak Sarı Lacivertliler, hem Boca Juniors hem de 22 yaşındaki orta saha oyuncusu ile Ocak ayı için söz kesti. Arjantinli yıldızın ara transfer döneminde imzayı atması beklenirken, Porto'nun devreye girdiği öne sürülmüştü. Rayo Spor'a konuşan Radio de Buenos Aires'in direktörü Martin Ribas, bu iddiayı yalanladı. Ribas, bu yönde çok sayıda dedikodu var ancak Medina için Porto'dan Boca Juniors'a gelen bir teklif yok. Medina için Fenerbahçe şu anda rakipsiz durumda. Eğer Fenerbahçe vazgeçmezse, oyuncu Ocak ayında İstanbul'da olacak. Medina, bu transfer için çoktan ikna oldu. Mourinho ile çalışacak olmak onun adına yeterinde önemli bir neden. Avrupa kariyerini başlatmak için Fenerbahçe'yi önemli bir fırsat olarak görüyor ifadelerini kullandı. Martin Ribas, iki takımın her konuda el sıkıştığını dile getirdi. Arjantinli radyocu, ödeme planında anlaşıldı. Boca Juniors, 10 milyon dolar peşin alacak, 5 milyon dolar taksitle ödenecek ve 3 milyon dolar da bonus var. Ayrıca anlaşmada sonraki satıştan %20 payda bulunuyor. Transferde hiçbir sorun gözükmüyor. Boca, işin resmileşmesi için Fenerbahçe'nin hızlı hareket etmesini bekliyor dedi. Kanarya ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.